Ustasına sorduk. Mutfak tezgahlarında son trend nedir?
Şu an en son porselen. Ama şu anda piyasaya domine ediyor yani.
Şu anda rövanşta olan porselen.
Son finish şu anda Lamar, porselen.
En çok tercih edilen ürün marka nedir?
Şu anda Lamar, yoğunlukta Lamar gidiyor yani.
Şu anda full şey yapıyoruz, Lamar. Abartmıyorum, %95.
Genelde şu anda çalıştığımız marka Lamar.
Lamar porselen neden tercih ediliyor?
Görsel. Görsel yani.
Bizim Karadeniz halkında zaten bir o evini porselen yapmış. Bu biz de yapalım. Altınlarını bozaya gidin yatırayım porselen de bizim karılar. Anladın mı?
Gösterişli. Hem gösterişli hem de albenisi var. Temizliği ve kullanış açısından daha iyi.
Görüntü çok önemli. Görüntüsü 10 numara abi. Görüntü 10 numara.
Tezgahın bir siliminde olsun. Mesela kuarsta emiyor, mermerde emiyor ama porselende öyle değil. Porselende bir şey döküldü mü sil geç.
Kuarsta bulaşık yıkanan yerde sararma oluyor. Kendi evimde ya 6 senelik o sararma oluyor. Ama porselende öyle bir sıkıntımız yok.